Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hexor. Bugün sizlerle beraber bir video duyurusunda da karşınızdayım. Evet, bu duyuru videosunun amacı video neden gelmiyor? Video gelmesinin sebebi şu salak PlayStation 3. Şimdi ben şu klavyeye hapsolmuş bir şekilde her bir gün abuk sabuk videolar çekip duruyordum. Fakat canım sıkıldı abi. Dedim ulan çalışayım, PlayStation 3 alalım. Konuştuk işte falan. Dedim ulan PlayStation 3 alma vakti gelmiş. Dedim bakıyorum bütün iyi kanalların hepsi oynuyor. Dedim oğlum ben de oynayabilirim. Baktım internetten araştırdım, araştırdım, araştırdım. O sırada aklıma bu geldi. Dedim bu PlayStation 3 dedim. Bunu almalıyım dedim. Ve HAZİRAN ayına kadar video çekemeyeceğim. Videolar ayda bir, hatta 2 ayda bir gelebilir. Neden? Çünkü ben ders çalışacağım için Fraps'e giremiyorum. Oley. Derslerime konsantre olursam bu bebekle beraber video çekeceğiz. O yüzden Mayıs ayındayız. Tarihi göstereyim. 12 Mart. Ha. Bu ayı bugün gösterdiğinde bilin ki takdir almışım ve PlayStation 3 oynuyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.